Dostlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu hafta kanalda Rampage Zengibar oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Fiyat performans anlamında fiyatını hak eden kulaklıklardan bir tanesi. Özellikle şık tasarımının yanı sıra üç tane farklı rengi var. Biz bugün beyaz olanını inceleyeceğiz. Beyazın dışında pembe ve siyah modelleri de şu an piyasada mevcut. Bunun dışında kulaklığın taşımış olduğu donanımsal özellikler de gerçekten çok çok yerinde olmuş. Şimdi kutu açılışını gerçekleştireceğiz ve kulaklığın sahip olduğu donanımsal özelliklere de videonun ilerleyen süreçlerinde detaylıca bakacağız. Ayrıca yedi nokta bir Surround özelliğine sahip olan bir kulaklık olduğu için de masaüstü uygulaması mevcut. Uygulamayı ben videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan hızlıca indirebilirsiniz arkadaşlar. Kulaklığın kutusuna baktığımızda Rampage'in diğer modellerinde, kulaklık modellerinde olduğu gibi kırmızı renklerin ağırlıklı olduğu bir kompakt kutu tasarımı görüyoruz. PlayStation dört ve P C platformunu desteklediği kulaklığın ve yedi nokta bir Surround özelliğinde yine bulunduğu alt tarafta Zengibar modelin altında belirtilmiş. Yumuşak ve rahat kulak petlerinden bahsedilmiş. Ayrıca elli milimetrelik sürücülere sahip olduğu yine kutunun ön yüzeyinde değinilen özelliklerde. Kutu içeriğine baktığımızda kullanım kılavuzunu görmekteyiz ve kullanım kılavuzu içerisinde kulaklığın iki yıl boyunca segment bilgisayarın garanti kapsamında olduğu belirtilmiş. Birçok kulaklık incelemelerinde belirttiğim gibi kulaklığın sahip olduğu donanımlar çok iyi olabilir. Özellikler çok iyi olabilir ama ergonomik yapı da bu noktada çok önemli. Bu açıyla bakarsam eğer öncelikle Rampage Zengibar'ın sahip olduğu ağırlığı kontrol etmem gerekiyor. üç yüz elli beş gram bir ağırlığa sahip olan bir kulaklık. Bunun dışında tabii ki kulaklığın petleri önemli. Kafa bandı, kafa çemberi çok önemli. Birazdan onlara detaylıca değineceğim zaten. Üst tarafta kafa bandında kullanılan pet gri renkte. Ayrıca kulak petleri de yine gri renkte ve kulaklığın sahip olduğu kablo, bağlantı kablosu yine gri renkte arkadaşlar. Güzel bir renk uyumu oluşmuş. on gündür kulaklığı aktif olarak günde bir buçuk saat iki saat civarlarında oyunlarda kullandım. Tabii ki bu kullanmış olduğum süre zarfında da değerlendirmeler videonun son kısmında ekleyeceğim. Öncelikle kulaklık petlerine baktığımızda burada deri petler kullanılmış. Kumaş petler yerine deri petler tercih edilmiş. Deri petler terleme yapabiliyor ama bunun dışında sesi daha iyi bir şekilde kulak içerisinde yalıtıyor ve sesin dışarı çıkmasını engelliyor. Bu bağlamda tercih kullanıcıya kalmış oluyor. Kullanılan pedin ergonomik yapısına baktığımda ise gayet yumuşak yapıda olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca üst tarafta kafa çemberinde bulunan ped de aynı şekilde gayet yumuşak bir yapıya sahip. Kafa çemberinden bahsetmem gerekirse burada kafanızın büyüklüğüne göre ayarlanabilen burada gergili bir kafa çemberi bulunmakta. Bazı kulaklıklarda sabit kafa çemberi oluyor. Buradan kademeli bir şekilde bir, iki, üç, dört diye kademeler bulunuyor. Kademeli bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Onlarda bu esneme payı daha az oluyor ama kafa çemberi bulunan kulaklıklarda daha ergonomik bir yapıya sahip olmuş oluyor. Kulaklığı bir bütün haline getiren üst taraftaki metal çemberleri görüyoruz. Bazı kulaklık modellerinde bu metal çemberler plastikle kaplanıyor ama Rampage Zengibar'da bu şekilde bir Krom parlak tasarım tercih edilmiş ve bence gayet şık olmuş. Kulaklığın kablo yapısına geldiğimizde ise iki metre yirmi santim uzunluğunda örgülü olmayan yumuşak bir yapıya sahip ama gayet de sağlam bir yapıya sahip olan kablo yapısını görmekteyiz ve uç tarafta tabii ki U S B bağlantı kısmını görüyoruz. Kulaklığın ses kontrol tekerleği ise sol tarafa yerleştirilmiş. Böylelikle kulaklığı taktığımızda sol taraftan sadece bir parmakla ses kontrolünü buradan sağlayabiliyorsunuz. Bu anlamda kulaklığı takmışken de kulaklığın sahip olduğu ergonomik yapıya da daha detaylıca değinmek istiyorum. Kafa çemberinde gayet yumuşak yastık kullanılmış. Gayet yumuşak yapıya sahip olduğu için de üst tarafta herhangi bir baskı hissetmiyorsunuz. Sağ ve sol taraflarda kullanılan kulak petleri ise yine aynı şekilde yumuşak yapıya sahip oldukları için yumuşak bir baskı kulak etrafında oluşturuyorlar. Bunun dışında kulak petlerinin içleri de gayet geniş oldukları için kulaklarınızı rahatlıkla içerisine sığıyor. Sağ ve sol taraflardan oluşan hafif baskıdan dolayı herhangi bir ağrı hissetmiyorsunuz. Kulaklığın sağ ve sol taraflarından, üst taraflarından, yan taraflarından herhangi bir açıklık hissetmiyorum. Alt taraftan dahi birçok kulaklık modelinde oluyor. Hafif açıklıklar oluşabiliyor. Bu kulaklıkta ise o açıklıklar hemen hemen yok denilecek kadar az. Üst tarafta kafa çemberinin vermiş olduğu esnek yapı ise gayet kullanışlı. Kafanızın büyüklüğüne göre ayarlanabilen kafa çemberi sabit olanların dışında bu şekilde daha avantajlı bir kullanım sağlıyor. Kulaklığın sağ ve sol taraflarında Rampage logosunu görüyoruz ve buralarda rainbow aydınlatmalar mevcut. Gökkuşağı renklerinde sabit yanan rainbow aydınlatmalar mevcut. Beyaz bir kulaklık olduğu için gerçekten bu aydınlatmalar bu kulaklıkta çok şık duruyor. Birazdan detaylıca bu aydınlatmalara zaten bakacağız. Kulaklığın taşımış olduğu teknik özelliklere de yavaşça gelirsek, kulaklık yedi nokta bir surround özelliğine sahip olan bir kulaklık. Birçok oyuncu artık rekabetçi oyunlarda daha iyi ses kasabilmek için yedi nokta bir sanal ses özelliği sahip olan kulaklığı tercih ediyor. Ama birçok oyuncu da stereo olarak kulaklığı kullanıyor. Stereo olarak daha iyi performans aldığını düşünüyor. Kulaklıkta elli milimetrelik sürücüler bulunuyor. Bu bağlamda baktığımızda piyasadaki birçok oyuncu kulaklığı elli milimetrelik zaten. elli milimetrelik sürücülerin taşımış olduğu özelliklere baktığımızda ise ses çıkışında yüz beş desibellik bir hassasiyet seviyesi olduğu görülürken mikrofon tarafında ses girişinde ise eksi otuz sekiz desibellik bir hassasiyet seviyesine sahip olan bir kulaklık olduğunu görüyoruz. Birazdan kulaklığın uygulamasına geçeceğiz ve sahip olduğu özelliklere de bakacağız arkadaşlar. Kulaklığı bilgisayara takmışken sahip olduğu ışıklandırmaya da size şöyle bir göstermek istedim. Baktığımızda burada rainbow renkte yanan aydınlatmayı görüyoruz. Kulaklığın sağ ve sol taraflarında. Kulaklık beyaz olduğu için söylediğim gibi aydınlatmalar daha şık bir şekilde görünüyor. R G B aydınlatmalar olmasını istemez miydik? Tabii ki isterdik ama o zaman da kulaklık daha tuzlu bir hale gelecekti. Gelelim mikrofon performansına. Şu an almış olduğunuz sesi Rampage Zengibar'ın mikrofonundan alıyorsunuz. Sahip olduğu mikrofon hareket edebilen esnek bir yapıya sahip. Böylelikle çenenize yaklaştırabilirsiniz, ağzınıza yaklaştırabilirsiniz veya uzaklaştırabilirsiniz. Ses patlamalarında böylelikle önüne geçmiş oluyorsunuz. Dip ses olarak da herhangi bir dip ses karşı tarafa iletmiyor arkadaşlar. Bu bağlamda baktığımızda mikrofon olarak da gayet başarılı bir şekilde mikrofon performansı sağlıyor. Kulaklığın sahip olduğu ses uygulamasına geldiğimizde ise Rampage'in diğer kulaklıklardan alışmış olduğumuz uygulama arayüzünü görmekteyiz. Sol tarafta kulaklığı görüyoruz. Alt tarafında mikrofonu görüyoruz. Kulaklık ayarı ve mikrofon ayarını görüyoruz. Burada sağ tıkladığımızda yedi nokta bire buradan çevirebiliyorsunuz. Attıktan sonra şu an yedi nokta bir olarak kulaklığı kullanabilirsiniz veya kaldırdıktan sonra stereo olarak da kullanmaya devam edebilirsiniz. Yine buradan kulaklık ses ayarlarından çevre efektleri var. Çevre efektlerini de etkinleştirdikten sonra buradan çevresel olarak birçok efekt mevcut. Yine kulaklığa uygulayabiliyorsunuz. Mikrofon ayarlarına geldiğimizde ise yine ses düzeyi kontrolü mevcut. Buradan mikrofonunuzun hassasiyetini, şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan örnek hız ayarından kırk sekiz veya kırk dört nokta bir kilohertz olarak örnek hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca mikrofon boost kısmından da mikrofon boost'u etkinleştirerek daha şiddetli bir şekilde mikrofon performansını alabiliyorsunuz. Videonun sonuna geldiğimde ise Rampage Zengibar nasıl bir kulaklık? Fiyat performans odaklı alınabilecek kulaklıklardan bir tanesi. Ayrıca gayet de şık bir yapıya sahip. Siz de takdir edeceksiniz. yedi nokta bir olması da birçok oyuncunun aramış olduğu özelliklerden bir tanesi zaten. yedi nokta birde kullandım ben. İsterseniz siz stereo olarak kullanabilirsiniz. Ben normalde yedi nokta bir kullandığım için yedi nokta biri aktifleştirdikten sonra kulaklığı o şekilde oyunlarda kullandım ve ses kasma anlamında herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Sağdan, soldan, üst taraftan, alttan istediğiniz yerden sesi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ayak seslerini özellikle bu bağlamda rekabetçi oyunlarda da rahatlıkla ses kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve video desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.